Bengisu, benim anlatacaklarım bu kadar. Kafana takılan herhangi bir problem, herhangi bir sorun yoksa arkadaşlarına söylemek istediğin, onlara önermek istediğin bir şey var mı?
Birkaç bir şey var aslında.
Buyur, seni dinliyoruz.
Ben ilk geldiğimde burada serumlardan dolayı çok zorlanmıştım. Ee, yani böyle arkadaşlarımın da serumlardan yani <laughs> zorlanmasını istemem. Ee, yani ama aslında böyle e, insülin vurulmak, ne bileyim kan şekerini ölçmek çok kolay geliyor bana ama ilk başta böyle insana zorluyor, sonra e, böyle vaktini alıyor. İşte hastanede bayağı bekliyorsun ama yani kendin yapıyorsun. Hemşireler biraz eğitim veriyor. Onlar böyle eğlenceli oluyor <laughs> genellikle.
Yani şunu demek istedin herhalde. İlk gün birazcık karanlık ve yorucu geçiyor ama ondan sonra serumlar, iğneler, kan almalar birazcık daha azalıyor galiba.
Evet. Evet. Hı hı.
Ondan sonra zaten o büyük iğnelerden sonra olduğun küçük iğnelerde sanırım canını çok fazla acıtmıyor.
Acıtmıyor. Hiç acıtmıyor. Benim söyleyeceklerim de bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.